Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bunu babam yılbaşı için aldı. Çok güzel. Böyle bir anda diye üflüyorsunuz. Bir anda sonra da böyle bınk diye çıkıyor. Bunu yılbaşı süsünden aldı. Siz de eğer giderseniz yılbaşı süsü dükkan dük, dük yanına, oraya gidip e, o süs doğum günü süs dükkanına giderseniz e, bu üfleme düdüğünden bulabilirsiniz tabii. Yani başka e, e, renkler de kalmış ama e, e, sadece yeşil kalmış herhalde. Ama yine de çok seviyorum. Böyle üf diye üfleyince bir an çık diye çıkıyor. Size bir göstereyim. Evet. Böyle oluyor. Şimdi ben e, bundan bugün çok istedim. Babamdan lütfen al, lütfen al, lütfen al dedim. Sonra babam da dedi ki tamam kızım alacağım dedi. Sonra doğum günü dükkanına gitti. Sonra bana bunu aldı. Sonra bana verdi. Ben de çok sevdim. Oynadım onunla biraz. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Eğer mini senfoni videomuza gel e, gelmek istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.